Let's go. Ne zaman böyle yer değiştirmeyi istesem bu sefer benim oyunum bozuluyor ya. Boş ver, değiştirmiyorum. Abi onlar değiştirsin. Çocuk benim arkamdan mı girdi oraya? Vay arkadaş. Görmedim bile. Ah be oğlum, <laughs> benim kilinde o. Ya haritanın güzelliğine bak ya. Yemin ediyorum bak, ben vurmuyorum, harita kendi vuruyor ya. Şu vuruşların hiçbirini ben yapmıyorum abi. Harita vuruyor. Haritayı saldım, oynuyor abi. Saldım haritayı, milleti vurup duruyor. Erangel oynuyor ya şu an. Adamsın lan Erangel. Nasıl vuruyorsun öyle? Bura tehlikeli ya. Oğlum Fenerbahçe Galatasaray muhabbeti nasıl tekrardan dönmeye başladı? Maç bitti lan. Alo. Bir taraftan birisi kazandı, birisi kaybetti. <laughs> Burada yaptığınız şeyler hiçbir şey değiştirmiyor beyler. <laughs> Nasıl koyduk ama? <laughs> Ne adamsınız ya. Hay Allah, o ne lan? O ne abi? Ha.
Hayatımda en sevmediğim şeydir herhalde ya. Fanatik insan. Böyle ama böyle koyu fanatik. Böyle ölümüne böyle Fenerbahçe ölümüne Galatasaray böyle. Ya adam varmış bir tane daha ya. Fuck. Anladım abi, anladım abi. Anladım abi. Ölmezsin ya sen, tek yemezsin ya. Helal lan sana. Vest'i de bir bir daha. Vallahi ölümsüz. Değil mi abi? Oh, esalarımızı da buluruz. Oh. Oh. Süper süper. Fazla boost, daha fazla item, daha fazla boş şeyler. Oh. Erangel nasıl değiştiriyor ya oyun stilimi? altı altmış yedi lan oyun, oyuncu kilim. Süper. Sniper mı var? Oynayalım mı? Yağmurlu hava sniper'ı. Severiz. Yağmurlu hava sniper'ı severiz. Abi göreceğim göreceğim göreceğim. Göreceğim, açım var. Göreceğim. Hadi oğlum. Havasına çarptı be. Ya öldün. Öldün çık. Ay yakındı be oğlum. Oğlum West'de üçtü de herhalde West üçü kalmamıştır o çocuğun. West bir birazcık canımı sıkıyor. Onun haricinde süperiz. Abi Z ile geldim ama yine de bence duydu ya oradaki sesi. Aa, fight bitti.
Arabamız varmış. Çok iyi abi. Burada oynayan var mıdır acaba ya? Bodoslama girdim de buraya. Bir hareket daha var buradan. Son fight olduğunu varsayıyorum. Çünkü uzun bir süredir burada yokum yani. Çok güzel oldu oğlum. Hmm. <clears throat> Süper vuruştu bu arada. Nerede oldu lan? Ve ödüllendirildim seviye üç West'le. Süper. Knockout. Böyle yapsak daha sağlıklı. Aynen böyle geri döneceğiz. Evet, Toros'u alacağız. Okulun tepesini çek diyeceğiz. Kontrol edeceğiz. Bir Toki'de bir tanesinde S L R vardı. Yüksek ihtimalle oynamıştır buraya. Motor falan vardı daha da. O motor almak isteyen olabilir. Dolu olabilir. Şu karşıdan karşıya geçerken dikkat edelim. Gerisini çözeriz zaten. Go boys. Hmm.
Eser sıkıyordu oradaki. Dönmeyeceğim ya oraya kadar. Oy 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 oy. Buna hayır diyemem ne oğlum. Direkt alana ya. Sayımız gayet güzel. Serkan abi aleykümselam. Hoş geldin. Var. Ediyor ya arkadan, o çok iyi ya. Abicim lan niye sabit duruyorsun ya? Ben buna deniyorum ya bir kere daha. Metresi de belli zaten. E oğlum hadi oğlum. Bir yüz gördüm orada birini ya. Tehlikeli, tehlikeli hale almaya başladı. İki kişiyi kışkırttım bana karşı. Bu çocuk daha önceden ölmüş böyle birine ya. Korkuyor baksana. Hiç böylesine ölmedin kanka. Bum. Oğlum daha nerene atayım bombayı ya.
Açık dedim de o, o, o çocukta beni vurma şeyi yok. Oğlum beni vursaydın daha iyiydi ya. İnanılmaz ya. Tekerimi aldı ya. Kaç metre? Metre gel buraya. Arka, a, yani Allah'tan bu arabalar arkadan itişli. O yüzden çok bir şey olmaz yani. Ön tekeri gitse de. Oğlum C dört ne ya? Kaç tane C dördüm oldu? E nasıl yapacağız? Ya şu teker almak yeni dönemde böyle moda oldu ya. Arabanın la, böyle lastiklerini biraz güçlendirseler keşke. Ya da böyle tamir etme gibi bir şey olsa. Dolu muydu lan o ev? Bilemiyorum, tek tekerle daha mı iyi lan acaba? O kadar hızlı kalkıyorsun ki tek teker olsa bile. Keşke Toros da böyle hızlı kalksa. Orada ne oluyor bilmiyorum da bir tane el bombası atarım. <laughs> Gittim el bombası attım, gidiyorum şimdi geri. Lan orada vurulacak kill var.
Oğlum Allah Allah, bu çocuğa niye gitmiyor oğlum hiçbir mermim? Acaba el bombasından hasar yedi mi? Bana göstermeden solu yukarı, sağlı yukarı çıkıyor. Neyse arabayla çok işim kalmadı zaten ya. Bu saatten sonra yayan daha iyi bence. Vura vura oynarız her türlü. Pazar dinliyorum. Değil mi kanka? Gül. Oo, kompumuz varmış bizim. Yokmuş. Var var da meh ya. Yok değil mi? Okey. Mermi sayım biraz az ama olsun ya. Bayağı bir utility var. Sniper'da çok fazla mermiye ihtiyacın olmuyor zaten. Tak tek tek sıkıyorsun. Genelde A R falan kullanıyorsun. Devam böyle. Aslında tam ortasındayım alanın ama ortasında olmak istemiyorum ya. Ah be oğlum, duracağın tuttu be koçum ya. Oy. Oy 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 oy. Oy. Beyefendi size müsaade. <laughs> Bugün oynayacağınız oyun bu kadar. Oynayacağınız, oynadığınız, oynayacağınız oyun böyle bir şeydi. Sonraki oyunlarda görüşürüz abi. Buralarda arabayla gezebilirim çünkü çok öyle yakın mesafe değil. üç dört kişi tarayacak değil. Solo oynuyoruz çünkü. Yakın mesafe fight da dönmez burada. Ne bileyim, çalının çimenin içinde bir adam olsa bile vurması kolay değil yani. Arabada yüzde doksanla giden bir adamı vurmak o kadar kolay değil. O yüzden bence araba şu an normal koşmaktan daha güvenli. Böyle bir yerde bitiyorsa ama oyun tabi.
Atacak safe'i aynen. Buralarda denk gelmem lazım aslında ya. Buralardaki oyuncuları öldürelim de arka taraf temiz olsun. Arabayla geziyorum aslında, milletin dikkatini çekiyorumdur şu an ama yerlerini belli etmiyorlar yani, sıkmıyorlar bana. Nereye düşüyor o drop ya? Onun ben talibiyim. Hadi be oğlum. Oğlum lan. Neyse ya, normal. Çok yakındı be iki kere. Vallahi çok yakındı yani. Bu arabayı çalıştırırken bir smoke şart. Ne olduğunu bile anlamıyorsun, sonra da vurup ge- geçiyorlar vallahi kafana. Airdrop aldıktan sonra ama kafa rahat. Zaten sonra arabayla da çok işim olmaz herhalde. Diyorum ya, yine biraz daha fantezi olsun diye arabayla gezebilirim sanırım. Arkadan falan çok adam gelecek ya. Bir de oralar falan safe'te değil daha. Evleri de çıkarmamış safe'ten.
Sonuna kadar bekler orada adam safe'in ya. Alan adamın kapısını çalana kadar bekleyecek orada, bak gör. Oğlum azıcık daha ver bana kafayı. Oluşu. Adamsın. Cancım, cancom ya. Adamsın. Adamın dibisi. Yok mu başka adam olmak isteyen? Ama çocuk adam. Oğlum kesin arkada adam var ya. beş kişi, ben oradan hiç kill almadım hala. Çocuk adam. Aha tamam gördüm. İşte, işte buydu buydu. Oğlum. Güzel vuruş. Bir tane daha buna benzer bir şey. Ah be oğlum. sekiz saniyem var. Değişik bir hamle için vaktim var hala. Sayısını da iyice azalttık ya. Güzel. <clears throat> Adamın demin pompalısı mı vardı, ben mi yanlış gördüm abi? Groza. Tamam bu tarafta adam kalmadı. Son iki lig de yukarıdaydı ya. Herifin adam zaten çoğu alanı bende. Güzel. Motor alınmasın ama ya. Yarın bir gün sorun çıkartmasın. Ay. Hayır oğlum. Oğlum elime sniper geldi. Nasıl oldu bilmiyorum ama iyi olmadı yani. Koşması için vakit yarattık herhalde adama ya.
Bayağı bir hasar verdim. Koşabilir de yani yine iyi bir yere koşmadı. Yine alması gereken bir fight var. Kendime zaman kazandırdım. Güzel oldu. Loot'una bakalım aslında o çocuğun ya. Evet, süper oğlum. Öyle koşamayacağını kim söyledi oğlum sana? Abi koştu. İnanılmaz bir canı var. İnanılmaz. A K'den ihanete uğradık. A K ihanet etti bana ya. Ey G G man. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen P U B G nokta com linkinden aşağıdaki linkten bizi desteklemeyi unutmayın. Yapmadıysanız yapın hala. Abone olup ve like atarsanız da sevinirim. Yorumlarda da sonraki haritanın hangisi olmasını istediğinizi belirtin. G G's.